Bu videoyu sonuna kadar dinle çünkü içinde bir İhlas Suresinin nelere vesile olabileceğini anlatan ibret dolu bir hikaye var. Eğer sen de Allah'ın rahmetini umuyorsan, şimdi kanala abone ol ve yorumlara amin yaz. Belki de o amin senin için rahmet kapılarının anahtarı olur. Şimdi gel, kalbini sessizleştir ve bu hikayeyi birlikte dinleyelim. Bir zamanlar Allah dostlarından biri yaşarmış. Günlerden bir gün bu mübarek zatın oğlu vefat etmiş. Babası acısını içine gömmüş. Ama o gece gördüğü rüya yüreğini daha da yakmış. Rüyasında oğlunu cehennemde azap çekerken görmüş. Bitkin, tükenmiş bir halde. O manzarayı gören baba sabaha kadar gözyaşlarına hakim olamamış. Ertesi gece yine aynı rüya alemine dalmış. Fakat bu defa oğlunu cennet köşklerinden birinde yüzünde huzur dolu bir tebessümle görmüş. Dayanamamış, merakla sormuş. Ey oğlum, dün akşam seni cehennemde azap çekerken gördüm. Bu gece ise cennette nur içinde yüzüyorsun. Bu nasıl iş? Bunun hikmeti nedir? Oğlu gülümseyerek cevap vermiş. Babacığım, bugün mezarlığımıza salih bir mümin uğradı. Üç defa İhlas Suresini okudu ve sevabını tüm ölmüşlerin ruhlarına bağışladı. O sevabın bir payı bana da ulaştı. İşte o yüzden Allah Teala beni cennetine koydu. Ve baba gözyaşlarını tutamamış. Rabbine şükretmiş, İhlas Suresinin kudretini bir kez daha idrak etmiş. Yüce Allah bizleri de İhlas Suresini okuyarak hem bu dünyanın hem de ahiretin sıkıntılarından uzak kalan kullarından eylesin. Amin.